Hey helikopter. Helikopter gitti. Ne yapacağız şimdi? Kaldık burada bir başımıza. Hiçbir şey de yok. Karnım da acıktı. Ne yapıyorsun Kerem komiser?
Hep senin suçun. Sen o adama inandın da bizi bu odaya getirdin.
Evet Berca abla hep senin suçun. Sen git, biz seni istemiyoruz burada.
Bir dakika bir dakika. Durun. Üçümüz bir olup. Aa bakın one block var galiba. Yes be, one block varmış valla.
Bana ne? Bana ne? Gitsin gitsin.
Evet git Berca, istemiyoruz.
Git Berca abla git, istemiyoruz seni.
Ya lütfen yapmayın, boğulacağım kız büyük. Fırtına başardı, zombiler görürse, gelirse o zaman görürsün sen.
He tamam tamam Kerem komiser. O zaman Berca abla beni konuyor, tamam Berca abla hop.
Ya tamam durun artık, yeter, boğulacağım gerçekten. Bakın konuşalım, o adam birazdan geri gelecek nasıl olsa.
Tamam tamam. O zaman sen öyle diyorsan bir 5 dakika süre verelim sana.
Evet Berca abla 5 dakika şans verelim sana.
Canım azaldı sizin yüzünden. Al sana kız büyük, al sana.
Aa, oh, oh.
<laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Mecbur burada hepimiz bir olacağız ve bu odayı büyüteceğiz.
Of ya sen de mi bizimle büyüteceksin?
Yani ne yapalım kız büyük, mecburuz.
Annem bir dakika, buradan denize düşmeyelim, bunu buraya koydum.
Aa, bir şey diyeceğim. Bu santlar nasıl havada duruyor ya? Bunlar kum, normalde yere çakılması lazım. Baksanıza ne kadar derin aşağısı. Ya kız büyük ittirmesene artık.
Ya git al sana bir tane bir şey vereceğim. Sen ona künek çeke çeke gidersin artık.
Ben nereye gideceğim kürek çeke çeke? Şunları birleştireyim de bari blok yapayım. Heh, bir tane bloğumuz oldu. Şöyle koyayım.
Al sana bundan veriyorum, sen git.
Peki öyleyse ben gidiyorum. Küstüm madem. Bunlar beni istemiyor nasıl olsa. Ben de gideyim, belki ileride bir şeyler bulurum. İnşallah köpek balıkları gelip bana saldırmaz. Bakayım kız bebek sinekler nerede? Tam arkamda mı kalıyorlar? Tam arkamda. Dümdüz gideceğim. Aa işte orada bir şey var. Bakayım orada bir şeye benziyor. Ne o be? Binaya benziyor. Acaba dalıp da baksam mı? Ama canım da az, acıktım da. Oltam da yok ki balık tutardım. Hava da kararıyor. Gün battı. Neyse devam edelim yolumuza. Ha? O da ne? Köpek balığı. Bu nasıl köpek balığı be? Eyvah bana doğru geliyor. Vallahi gördü beni. İmdat kız bebek Sonic. Ay help me, yardım edin.
Aa Berca abla ne oldu, iyi misin?
Ne iyi misin ya? Beni bıraktın buraya, köpek balığı geliyor arkamdan. Kız bebek Sonic yardım et.
Nasıl yardım edeyim? Koş koş bu tarafa gel. Neredesin? Ne taraftasın?
Burada burada arkandayım, gittiğim yöndeyim. Bakayım. Orada hala geliyor mu? Eyvah geliyor. Kız bebek Sonic dur. Ne olursun beni de al içeriye. Köpek balığı geliyor. Hop bir dakika atladım. Oh tamam kaçtım. Eyvah köpek balığı buraya geliyor.
Ya sen ne yaptın ya? Bizi kaçtırdın köpek balığına. Koş kız kız. Pışt git buradan. Bu nasıl bizim yerimiz? Hoş kız.
Heh, gitti herhalde. Kerem komiser nerede?
Ona da bir tane kunek çektirdim. O da gitti yemek bulmaya.
Yemek bulmaya. İyi, Kerem komiser yemek bulsun. Bakayım tam köpek balığı. <gasps> Köpek balığı hala buralarda. Lütfen gemimize zarar verme. Eyvah! Botu yedi. Kız bebek botu yedi, botu.
Aa! Aa! Ay İmdat imdat.
<gasps> Kız bebek düştü. Kız bebek dur tutun. Oh, bir anda öleceğim sen bak. İterim sen. Eyvah yaptı beni. Koş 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 koş. Ya kız bebek yapma ne olursun yapma. Seni çok seviyorum. Lütfen istediğin her şeyi alırım.
He tamam o zaman gel gel tamam hadi üzüldüm. Her şeyi alacaksın mı?
Alacağım alacağım. Buradan gidelim, söz sana bir sürü çikolata alacağım. Hatta o sevdiğim kurabiyeler var ya, onlardan yapacağım.
Tamam tamam bekle. Bunun etrafını kapatayım gece zombiler gelmesin.
Doğru diyorsun, zombiler gelir yer bizi sonra. Ama lütfen beni bu adada birazcık birkaç gün zaman tanıyayım. Ben bu adada birazcık kalayım.
Tamam seni bu adada tutarız birkaç günlüğüne.
Oh be, vallahi çok üzülmüştüm bu adadan beni yasakladınız diye. Neyse yapacak bir şey yok. 2-3 gün dişimi sıkacağım. One Block neredeydi? Şurada. Ben birazcık taş kasılayım kız bebek, blok kasılayım şöyle. Eşya çıkar belki. Aha domuzcuk geldi. Bugün mecbur domuz eti yiyeceğiz herhalde. Yapacak bir şeyimiz yok. Kerem komiser iyidir umarım kız bebek.
İyi iyi iyi.
İyi de akşam oldu baksana. Hava karardı. Hey, heh, Kerem komiser iyi misin?
Evet yiyecek birkaç bir şey buldum. Artık yemeğimiz olacak.
Aa ne buldun?
Tavuk yemeği, tavuk buldum tavuk.
Tavuk mu? Tavuğu nerede buldun be?
Tavuklar da batmış, suda yüzüyorlardı, kurtardım hemen onları.
Vay, iyi tavuk yiyeceğiz. Hayatımda son kez tavuk yerim belki bu akşam ama yapacak bir şey yok. <gasps> Elma çıktı. Acaba onlara elma versem mi? Bir de balık çıktı. Neyse vereyim, onların hakkı geçmesin bana. Hepimiz yiyelim. Gerçi 2 tane elma var. Ya vurmayın vurmayın, canım azaldı. 3 tane kalbim kaldı. Ne oldu?
Al ben sana tavuk vereceğim.
Aa çok teşekkürler kız bebek, çekil benim onlar.
Çekil benim onlar benim. Bana verin bana verin.
Ya vurmayın artık, vurmayın. 2 tane kalbim kaldı. Öleceğim birazdan.
Tamam tamam sen de bize vurma o zaman monuk.
<laughs> Manyak ya. Ne oldu Kerem komiser?
Siz içeride yatın, ben dışarıyı kollayacağım. Hatta Berca sen burada yasaklısın, sen git kolla. Güvenlik sensin bu gece.
Ama ya zombiler gelir de beni yerse? Neyse ben şuranın etrafını kapatayım da gece zombiler gelip beni yemesin. Burayı da kapat. Şöyle şuraları komple kapatacağım. Malum zombiler her yerde biliyorsunuz arkadaşlar. Gelirlerse yerler beni. Şuradan şöyle gözetçilik yapayım. Gözeteyim bakayım. Ya kız bebek beni yine niye ittirdin? Of ya. Aa benim canım dolmuş. Vay be, canım nasıl dolmuş. Vallahi şansa bala yaşıyoruz. Neyse ben birazcık daha kasılayım. Eşya çıkar belki birazcık daha. İşime yarayacak bir şeyler çıkarsa süper olur. Elmalarım da kalsın. <gasps> Zombi geliyor. Şunu hemen kır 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 kır. İnşallah bir şey çıkar. Bakayım çıkmadı ya. Bakayım yine çıkmadı.
Ana zombiler geldi, yardım Edin imdat.
<gasps> Zombiler geldi. Al bakayım, al bakayım sana. Gidin. Burası size yasak. Buraya giremezsiniz zombiler. Bunlar ölmüyor da mecbur sabaha bekleyeceğiz. Bak ya kız bebek Sonic ne yapmış? Ben içeriye girmeyeyim diye burayı kapatmış. Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic. Of of. Nedir senden çektim? <gasps> Eyvah. Ne yaptınız?
Ano ada patladı. Gidin bakayım buradan. Gidin, sizi istemiyoruz.
Evet gidin buradan, istemiyoruz. Ben birazcık şurada kıvrılayım da uyuyayım o zaman.
İyi ya tamam, uyu bir iki saat, hadi bakalım.
Ay birazcık uyuyayım. Sabah olmuş.
Evet günaydın, artık uyan Berca. Bugün gitme vaktin. Son gününde yeter artık. Bu köyde yasaklısın. Bu adada yasaklısın sen.
Köy mü? Keşke köy olsa bari. Adadayı nasıl yasaklayayım ya? Gidecek miyim şimdi mecbur? Tamam dur dur. Öleceğim vallahi öleceğim. Gidiyorum öyleyse. Of ya kimse beni istemiyor işte. Tek başıma kaldım yine. Ben şimdi nereye gideceğim? Kim bakacak bana? Umarım arkadaşlar siz benim yanımdasınızdır. Neyse mecbur gideceğiz buradan. Siz görürsünüz. Ben zengin olacağım. Bir sürü ada satın alacağım. Hiçbirinde kalamayacaksınız. Of ya of ya gidiyorum.
Hadi görüşürüz, yolun açık olsun.
Görüşürüz. Ho.
Bir de mutlu bunlar. Yapacak bir şey yok. Yanlış arkadaşları dost edinmişim. En iyisi gideyim belki şu yerin altında bir yerler bulurum. Ne bileyim başka adalar bulurum belki. Köpek balığı gelmese bari. Tamam gidiyorum artık. Yeter. Vallahi terk ediyorum bu adayı. İstemiyorlar beni. Tek başıma kaldım, terk ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri de çok seviyorum. Umarım kendime bir ada bulurum da orada hayatımı sürdürürüm. Hoşçakalın. Dikkat edin. Bay bay.